Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Otobüs Simülatör'e ikinci kanalı. O zaman başlayalım. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu sefer buradan buraya gideceğim de gidilmiyor. Beyler, şarkıyı açayım. Son ses gideceğim. Haberiniz olsun. Başla. 2, 1. Açtım arkadaşlar.
Seni daha nasıl sevebilirim?
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zor istiyoruz, iyi yolculuklar diler.
Sorma garip gönlümü, yanıyor için için. Böyle devam ederse saracak yüreğimi, seni sevdiğim
Evet arkadaşlar, yola çıkıyoruz.
Böyle devam ederse saracak yüreğimi, seni sevdiğim için.
Dayı, arkada ne yapıyorsun?
Senin için deli olabilirim. Bir kuru canım var, verebilirim.
Rota oluşturuldu.
Tır mahşere gelebilirim. Seni daha nasıl sevebilirim? Senin için deli olabilirim. Bir kuru canım var, verebilirim.
Al götür mahşere gelebilirim. Seni daha nasıl sevebilirim? Seni daha nasıl
Arkadaşlar yalan sunucusunu da açacağım.
Tek başıma içtim kahvemi, yudum yudum aktı özlemi. Akasyalarda
Akasya'ya gidiyoruz arkadaşlar. Şaka şaka. İstanbul'a gidiyoruz.
güz oldu hayallerim.
Arabada dedemden kalma ha.
Kasırga
Merkezden aldım. En ucuzuydu.
bakışların yel değirmeni.
Kısa zamanda değiştireceğim ama merak etmeyin.
Durur sarar yine
İsterseniz Allah.
sanki birkaç asır
İsterseniz bunun için 3. bölümünde çekebilirim.
Saçak saçak buz dökülür hatıralara. Deler geçer gecem zemheri.
Bakayım gidiyorum.
Ah, akıyor hayat yine böyle
Arkadaşlar siz bu otobüs işini yapmayın. Her yere vuruyorum ya.
Duaları usanmadan hiç yorulmadan.
Neyse.
Sen benim olmazsın elimden gelmezsin sine. Tünel tünel atsam yine kapı duvar. Her sokak çıkmazın sıra. Tünel tünel atsam yine
Arkadaşlar bir saniye.
her sokak karanlıklara.
Arkadaşlar devam ki arkadaşlar.
İnci bir okyanuslara. Kabuğundan
Arkadaşlar bir saniye annem iniyor. Arkadaşlar devam ki. Yanlışlıkla şarkıyı kapatmışım ya.
Gün sayıyor, sayıyor duaları usanmadan hiç yorulmadan. Sen benim olmazsın, yerini olmazsın. Tünel tünel atsam yine kapı duvar. Her sokak çıkmazın sıra. Sedef sedef sıcak kumlara.
Arkadaşlar bir saniye geliyorum.
Dalıp karanlıklara.
Arkadaşlar pardon telefon almışım da. Devam ediyoruz.
Bakıyor gözleri manalı, kullandı sözcükleri bağlı. Başına bağlamış karalı, belli bir derdi var yaralı yaralı. Bakıyor gözleri manalı, kullandı sözcükleri bağlı. Başına bağlamış karalı, belli bir derdi var yaralı yaralı.
İki mi gelecek merak etmeyin.
Düşüyor günden güne.
Bakan bir.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bekle.